Van'da son yıllarda düzenlenen fuarlar kentin ekonomisine önemli bir katkı sağlıyor değerli izleyenler. Fuarların doğrudan ve dolaylı katkılarının yanı sıra kentin tanıtımına da ciddi bir etkisi söz konusu. 19-22 Mayıs tarihleri arasında düzenlenen Van İnşaat, Yapı, Dekorasyon ve Emlak Fuarı da ekonomiye büyük bir katkı sağladı. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan İpekyolu Expo Fuar Yönetim Kurulu üyesi Veysi Uygun, İnşaat Fuarı'nın Van ekonomisine 100 milyon TL'nin üzerinde bir katkı sunduğunu dile getirdi.
İpek Yolu Expo Fuar Anonim Şirketi tarafından Van'da düzenlenen çok sayıda ilde firmanın katılım sağladığı Van İnşaat Yapı, Dekorasyon ve Emlak Fuarı yoğun bir katılımla tamamlandı. 19-22 Mayıs tarihleri arasında Van Expo Fuar ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen Van Ticaret Yapı, Dekorasyon ve Emlak Fuarı yoğun ilgi gördü. İpek Yolu Expo Fuar Anonim Şirketi Yönetim Kurulu üyesi Veysi Uygun, Van'da ikinci kez inşaat fuarı düzenlemenin gururunu yaşadıklarını belirterek fuara 72 firmanın katıldığını, 120 markanın sergilendiğini ifade etti. İran Hoy, Tebriz ve Erdebil'den heyetlerin fuarı 2 gün boyunca ziyaret ettiğini ve ilgi gösterdiklerini belirten Uygun, fuara olan ilginin kendilerini ve katılımcı firmaları mutlu ettiğini vurguladı. Eylül ayında Van Turizm ve Seyahat Fuarı'yla tekrar Van halkıyla buluşacaklarını belirten Uygun, bundan sonraki süreçte fuarımız sonbaharda devam edecek. Uluslararası çapta yaptığımız ve bu yıl 12.sini yapacağımız Van Turizm ve Seyahat Fuarımız olacak. Bu fuarımızı Eylül ayı sonunda yapmayı planlıyoruz dedi. Van Turizm ve Seyahat Fuarı'nın ülkedeki en büyük 3. fuar olduğunu söyleyen Uygun, Van Turizm ve Seyahat Fuarı Türkiye'nin 3. büyük fuarıdır. Bu sıralamayı da Kültür ve Turizm Bakanlığı belirliyor. Bunu daha da geliştireceğiz. Güçlü bir ekibimiz var. Fuarlarımız şehre değer katıyor. Van İnşaat, Yapı, Dekorasyon ve Emlak Fuarı'yla şehrin ekonomisine katkımız 100 milyon TL'nin üzerindedir. Bu fuarımız kentte ciddi bir kazanç sağladığı ifadelerini kullandı.